Elitlig ekran herkese iyi akşamlar. Günün ilk karşılaşması Velox United Demode F C. Her iki takım için de başarılar dileyelim. Güzel bir karşılaşma olması dileğiyle. Kadroları aktarım size hızlı bir şekilde. Velox United'da kalede Savaş Gül, Onur Narman, Oğulcan Balırak, İsmail Yılmaz, Yusuf Sani, Can Sönmezoğlu, Emirhan Caymaz. Yerden bir şut, kaleci karşılıyor. Emirhan Caymaz yedilisiyle sahada. Demode F C'de kalede Enes Özdemir, Hakan Açıkgöz, Batuhan Muhtar, Mervan Kılıçarslan, Orçun Aydın, Oğuz Çelik, Berkay Acaroğlu yedilisiyle sahada. Hızlı bir top gönderdi orta sahada. Şimdi ileride Emirhan Caymaz. Sıyırmaya çalışıyor, yerden bir top. Az farklı dışarıda. Kendi yarı sahasına paslaştı Demode F C. Şimdi Batuhan çıktı kanattan ileriye doğru. İleri göndermeye çalışılan top kesildi. Tekrardan Batuhan kontrol altına almaya çalıştı. Onur Narman kesmişti o noktada taç.
Orçun içeri doğru tacını kullandı. Direkten seken top oyun içerisinde şimdi uzaklaştırılıyor. Berkay Acaroğlu içerideydi. Şimdi tekrardan göndermeye çalıştı. Savunma araya girdi. Yusuf Sani. Topla beraber çıkmaya çalışıyor. Tekrardan bir deneme Berkay'dan. Hacı Savaş Gül. Geçit vermedi kalesinde. İleri göndermeye çalışılan top. Tekrardan kontrol. Savaş Gül şimdi. Son bulduruyor hata. İsmail Yılmaz ters kanata döndü. Onur Narman karşıladı topu. Onur. Yerden bir top. Şimdi Emirhan Caymaz kontrolü sağladı. Bıraktı. Yusuf Sani. Havalan top içeri doğru. Can kontrolü sağlayamıyor. Enes Özdemir. Bıraktı topu kendi savunmasına. Savaş. Faul kararı o noktada. Onur Narman. Pasını aktardı. İsmail şimdi. İsabetsiz bir top gönderiyor. Yusuf Sani. Yerden bir top. İsabet bulunamıyor.
Top dursun. Top dursun. Top dursun. Evet.
Hakan Açıkgöz. Baktı ileri doğru uzun oynadı topu göndererek. Berkay ileride göğüse bir kontrol. Berkay ayağına oturan topla isabeti bulamıyor. Savaş yakın bir şekilde altını kullandı. Onur Narman'a bıraktı topu. İsmail. İsmail ileri gönderiyor ayağında bekletmeden. Doğrudan dışarıda. Olcan Balırak bıraktı yerden. Şimdi Orçun Aydın kontrol sağladı. Çıkmaya çalışıyor kör noktadan. Bu noktada bir müdahale.
Kaldır adamı, kaldır adamı.
Topun başında Orçun Aydın. Önünde iki kişilik baraj. Düdük sesiyle beraber yerden bir top gönderiyor Batuhan Muhtar. Baskı üzerinde taç kullanılacak.
Aynen Oğuz, aynen Oğuz, aynen Oğuz.
İçeri gönderilen top. Berkay Acaroğlu dokunmuştu. İsabet bulamadı. Out kullanacak şimdi Savaş Gül. İleriye doğru baktı. Yerden bir top gönderiliyor. İsmail. Şimdi Yusuf Sani çekti ileriye doğru. Pasını aktarıyor. İsabetsiz. Oğuz. Olcan alarak bıraktı Onur Narman'a. Yerden bir top. Yusuf Sani çekti ileri doğru kanattan. İsmail tekrardan Yusuf'a döndü. Hakan'ın baskısı o noktada. Oğuz Çelik. Onur Narman gönderiyor ileri. Can Sönmezoğlu kontrol sağladı. Bıraktı Yusuf Sani'ye. Dokunuş topukla doğrudan kaleci kaparak hata son bulduruyor.
İsmail. Baktı ileri doğru yerden bir top. Şimdi Emirhan Caymaz. Önünde Hakan.
Göster kendini Can.
Şimdi Can kanatta. İçeriye doğru bakmıştı. Batuhan geçit vermedi. Son anda Savaş çıkardı o noktada. Uğurcan yanlışlıkla kalesine yönlendirmiş topu. Bir sakatlık yaşandı. Savaş yerde kalıyor. Umarım bir şey yoktur.
Yine sakatladın adamı ya. Yunus. Var mı bir şey Savaş? Hareketli ol orada. Hareketli mi sürersin abi ya? Abi şikayet edeceğim sizi. Dur geçeyim bekle. Öyle ters sokakta.
Orçun baktı içeri doğru, tacını kullandı. Savunmada Emirhan Caymaz etkili oluyor. Tekrardan taç Demode F C'nin.
Can git can git can git can.
Orçun gönderiyor içeri doğru. Berkay dokundu. Savaş Gül. Kontrol ediyor topu kalesinde.
Yunus. Kaleciye bak, sigara içiyor kenarda. Hadi ya.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim buradan Savaş Gül'e.
Adam gitti adam.
Anlaşıldı.
Buraya kim bakıyor? Normalde Miço tek şey hem buna hem spikerlik mi?
Bazıları yapıyor. Mesela bilgisayar falan koyuyor. Bir şeyleri ayarlamaya çalışıyor.
Abi zor bu arada ya. Sürekli sürekli konuşmak.
Ama bazen de şey yapıyor. Başkası yok.
Miço çekeyim mi lan bunu?
Sakatlığı da çek.
Miço. Miço. Sakatlığı da çekeyim. Kızarlar mı?
Kaybolur senin işin.
Maç tekrardan hareketleniyor. Can. Şimdi Oğulcan Balrak. Yerden bir top isabeti göndermedi. Batuhan kesti. Batuhan bıraktı orta sahaya. Oğuz Çelik. Kanatta top dışarıya çıkıyor. Velox United tacını kullandı. Oğulcan Balrak şimdi kendi yarı sahasında karşıladı topu. İsmail'e döndü. Kanatta İsmail. Ters kanata gönderilen top doğrudan dışarıda taç. Kör noktada karşılandı top. Ters kanata gönderiliyor. Mervan karşılayamadı.
Hadi hızlı.
Taç Yusuf Sen tarafından kullanılacak şimdi. Can Sönmezoğlu. Can çıktı orta sahadan ileri doğru. Kaptırmamaya çalıştı. Şimdi Emirhan Caymaz çekti topu, kontrol etmeye çalışıyor. Önü kapatıldı. İsmail'e bırakılan top şimdi geride. Oğulcan Balrak bırakıyor. Uzaklaştırdı kendi yarı sahasından. Emirhan, Yusuf Sani şimdi kanatta İsmail. Yerden gönderilen top az farkla dışarıda. Hakan Açıkgöz gönderiyor ileri. Savunmada Onur Mervan tarafından karşılandı. Yüksesi geliyor o noktada. Mervan bıraktı Hakan'a. Tekrardan Mervan'a dönülen top. Kendi yarı sahasını paslaşıyor. Demode F C sakin bir şekilde şimdi Can araya ayağını koymuştu. Savaş havalandı. Orçun Aydın karşıladı o noktada bir top kaybı yaşandı. Can Sönmezoğlu kale karşısına aldı. Önü kapatıldı Orçun tarafından. Taç kullanılacak. Can. Hakan uzaklaştırıyor. Kör noktadan taç. Oğulcan Balrak. Baktı ileri doğru. İsmail. İsmail aktardı pasını. Emirhan Caymaz kontrol etti topu. Tekrardan İsmail. Topun dışarı çıkmasına izin vermiyor. Bıraktı Emirhan Caymaz'a. Şimdi o Can Sönmezoğlu. Can önü kapatıldı. Mervan şimdi kaptı. Orta sahadan pasını aktarıyor Berkay Acaroğlu'na. Top çıkmadan kontrol sağlanamadı. Orçun Aydın tacını kullanacak, içeriye doğru baktı. Berkay Acaroğlu! Gol! Berkay Acaroğlu güzel bir bitiriş içeride. Kafasıyla yönlendiriyor kaleye. Güzel bir bitiriş. Böylece sessizlik bozuluyor. Berkay'ın golüyle bir sıfır skor.
Berkay kontrol etti ileride topu, bir şut. İsabet bulunamadı, bir sakatlık var. Yusuf Sani tekrardan ayaklandı. Onur Narman kendi yürüyor ters kanata doğru. Kör noktadan top dışarıya çıktı. Orçun Aydın tacını kullanacak şimdi. Bırakıyor Oğuz'a doğru. Mervan kontrol etti kanatta. Mervan dar bir açıya önü kapatıldı. Korner. Oğuz ters kanata gönderdi.
Orçun ölmüş değil mi Orçun?
Orçun ayağına oturan tam topla isabet bulamıyor. Savaş Gül gönderiyor ileriye. Şimdi karşılandı savunmada Hakan Açıkgöz tarafından. Oğuz bıraktı topu kendi yarı sahasında. Araya Yusuf İsmail giriyor şimdi. Top dışarıda isabet bulunamadı. Enes Özdemir tarafından out kullanılacak. Hakan Açıkgöz gönderiyor ileriye doğru. Berkay Acaroğlu şimdi kontrolü sağladı. Olcan bas sürdürüyor o noktada. Berkay sıyrılmaya çalıştı. Kanattan taç kullanılacak. Top dışarıya çıkıyor. Onur Narman'a bırakılan top karşılandı şimdi. Onur yerden bırakıyor. Orçun kes topu. Şimdi Oğuz Çelik sırmaya çalışıyor. Baskı üzerinde. Döndü kendi yarı sahasına. Şimdi Hakan Açıkgöz bekletmeden gönderiyor. Top dışarıda. Orçun karşıladı. Batuhan avlandırıyor topu. Narman bıraktı orta sahaya doğru. Şimdi Yusuf Sani. Can Sönmezoğlu yetişemedi, o noktada uzak kaldı. Yusuf Sani tekrardan orta sahada etkili olmaya çalıştı. Oradan kaleci de top Enes Özdemir karşılıyor. Hızlı bir şekilde gönderdiği isabetli olmuyordu. İsmail Canan'dan bir koşu var. Top dışarıya çıkıyor. Hakan Açıkgöz gönderdi ileriye. Karşılayan olmadı, top doğrudan dışarıda. Onur Narman bıraktı ileri doğru. Emirhan. Emirhan. Şimdi İsmail çıktı. Yusuf Sani içeride. Yusuf Sani beraberliği buluyor. Güzel bir takım oyunu değerlendirildi böylece.
Beraberlik bulundu Yusuf'la beraber. Batuhan Muhtar. İsmail sızmaya çalıştı o noktada. Top dışarıya çıkıyor.
Hadi Can. Bravo oğlum. Aferin oğlum.
Evet, yakın bir şekilde out kullanıldı. Orçun Aydın sızmaya çalıştı o noktada. Taç kullanılacak.
Yusuf, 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 Yusuf.
Şimdi İsmail. İsmail sızmaya çalışıyor aradan. Kanatta baskı üzerinde.
Savaş at bu tarafa savaş.
Taç kullanılacak.
Ya karıştır orayı bakayım. Karıştır bakayım orayı. Karıştır. Karıştır.
Yusuf Sani baktı içeriye doğru. Kaleci Enes Özdemir yumruğunu koydu o noktada. Şimdi Hakan Açıkgöz uzaklaştırmaya çalıştı Yusuf Sani.
Hadi sen de.
Kanata bırakan top İsmail. Bıraktı şimdi Emirhan Caymaz çekti topu. Can Sönmezoğlu. Güzel bir takım oyunu da Velox United'dan. Bu sefer Can'la bitiriş yapılıyor. Velox United bir sıfırlık skordan iki bir yaptı. Takımın önüne geçirdi böylece.
Kim attı?
Can Sönmezoğlu'nun golüyle. Orçun da oradan ileri gönderdi. Olcan'a çarpan top dışarıda, taç kullanılacak. Orçun içeri doğru gönderdi. Berkay Acaroğlu noktada kontrol edemedi. Yusuf Sani çekti de ileriye doğru topla beraber. Yusuf aktardı pasını Emirhan Caymaz şimdi. Seken top kaleci Enes Özdemir çıkartma, çıkartmadı, izin vermedi. Şimdi Yusuf Sani bıraktı orta sahaya. İsmail yerden bir top. Mervan karşılıyor kendi yarı sahasında. Mervan sırmaya çalıştı, yerde kaldı o noktada. Emirhan Caymaz çekti ileri doğru. Hakan Açıkgöz kapatmaya çalışıyor. Yerden bir top içeriye. Can'a uzak kaldı. Ters kanattan dışarıda.
Bravo, bravo, düşme. Can, Can kapat onu Can. Oynatma.
Orçun ileri gönderiyor.
İkinci gol on altıncı dakika. İkinci gol on altıncı dakikadan sonra.
Hakan Açıkgöz bıraktı Mervan'a.
Bırak yaptı, bırak yaptı, hadi sen de.
Orçun uzak kaldı. Batu geldi o noktada destekte bulundu. Kendi yarı sahasında. Hakan Açıkgöz. Orçun'a dönüldü.
Can, bırak yaptı, bırak yaptı.
Tekrardan Hakan. Yerden bıraktı Berkay Acaroğlu'na. Berkay. Onur Narman kapıyor topu. Oradan dışarıda.
Yaptırma, yaptırma.
Devre arası oluyor mu?
O noktada birebir mücadelede faul kararı.
E, diğer yarı da diğer tarafa geçeyim. Söylesin sağ bek.
Ama geçemem.
Diğer geçeyim mi geçmeyeyim mi? He?
Şaka yaptım.
Geçmeyeyim mi?
Şaka yaptım.
Devre arası olacak diyorsan diğer yarı geçeceğim.
Devre arası olması lazım.
Tamam yirmi dakika ona yirmi dakika ona.
Ama bir dakika bir şey diyeceğim. Yer değiştirecek. Sen oraya geçersen yine aynı
Oradan içeriye doğru gönderilen top.
O yüzden burada kalsan
Dışarıya çıkıyor korner. Mervan. İçeriye doğru baktı. Gönderilen top Savaş tarafından karşılanıyor. Uzaklaştırdı şimdi, riske atmadı. Oradan Enes Özdemir'e hızlı bir şekilde top oyuna sokuluyor. Batu bıraktı şimdi.
Güzel karlar
Mervan kanattan sırmaya çalıştı o noktada Mervan. Önünde Onur Narman var. O noktada İsmail baskısını sürdürmüştü. Kaptı topu. Bir müdahale geliyor. Kayarak müdahale. Hızlı bir şekilde ileriye gönderilen top karşılandı. Şimdi Yusuf Sani. Gönderiyor ileri. Emirhan Caymaz'dan bir koşu var. Kontrolü sağladı Emirhan. Ters kanata gönderilen top şimdi İsmail havlandırmıştı. Enes Özdemir karşılıyor.
Orada çektiği fotoğrafı var. Oğlum çok iyi. Gayet okey fotoğraf. Fotoğrafçı.
Ters kanata doğru gönderilen top. Can içeri gönderdi. Şimdi Emirhan Caymaz. üç bir yapıyor böylece skoru. Bir gol daha geldi Velox United'dan. Emirhan Caymaz golü atan isim.
Hadi Yiğit, bozma bozma. Hadi boz. Pro United yapalım takımın adını.
Enes Özdemir. Soğukkanlı bir şekilde topu ayaklarında tuttu, sıyrıldı. İsabetsiz bir top gönderiyor. Can Sönmezoğlu bıraktı Emirhan'a. Enes Özdemir telafi ediyor o noktada. Taç kullanıldı hızlı bir şekilde. Tekrardan taç Velox United'ın. Emirhan. Şimdi içeri doğru gönderilen top doğrudan dışarıya çıkıyor.
Hiç görmedim, hiç görmedim. Olmadı be.
Mervan top karşısına aldı. Uzun oynadı ileriye doğru. İsmail karşıladı kendi yarı sahasına. Tekrardan Mervan. Çekti topu kendi yarı sahası pasını aktardı Oğuz'a. Şimdi bir top kaybı yaşanıyor. Oğuz baskı sürdürmeye çalıştı. Hakan uzaklaştırıyor topu kendi yarı sahasına. Savaş müdahalesiyle topu dışarıya gönderdi.
Ön libero kaleci be.
Taç Demode'nin.
Ederson, Ederson.
Taç içeriden Berkay Acaroğlu isabeti bulamıyor.
Nesin lan sen öyle?
Yusuf Sani karşıladı topu. Emirhan. Orta sahadan geçmeye çalıştı Batu. Geçit vermedi adeta. Bıraktı şimdi Oğuz'a. Oğuz'dan bir koşu kanatta Oğuz. Kontrol etti topu köşede. Top dışarıda. Out.
Benim kafam karıştı. Sen iki.
İleriye gönderilen top. Hakan Açıkgöz karşılıyor. Şimdi Orçun Aydın. Orçun bir şut! Orçun Aydın neler yaptı öyle? Aman Allah'ım.
Astı la.
Güzel bir gol. doksana taktı Orçun Aydın.
Çektim bunu biliyor musun?
Fena bir gol. Berkay Acaroğlu şimdi. Savaş Gül. Kaptan Orçun Aydın farkı bire indirdi böylece. Şık golüyle. Hakan Şıkgöz uzaklaştırıyor. Onur Narman gönderdi ileri. Orta sahada havalanan top karşılandı İsmail tarafından. Bir şut! Yusuf Sani'den. Kaleci Enis Özdemir geçit vermedi. Savaş kontrol ediyor iki hamlede. Onur Narman. Orta sahaya bırakılan top Orçun ayağını koymuştu. Kontrol edilemedi. Şimdi İsmail pasını aktardı. Yusuf Sani. Bir top kaybı yaşanıyor noktada Olcan Balarak. Yusuf Sani'ye çarpan top şimdi Emirhan Caymaz'da. Tekrardan Yusuf havalandırıyor. Top çıkmadan bir kontrol gel Can. Can'dan şimdi Hakan Açıkgöz çıktı ileri doğru topla beraber. Onur Narman'la birebir. Bırakıldı, dışarıya çıktı. Taç kullanıldı hızlı bir şekilde.
Dayı kamerada mavi mavi şeyler çıkıyor. Ben anlamıyorum.
Bravo be.
Her hiç güzel görünmüyor.
Çok önde kaldı. Geri gel biraz.
Ağır geliyoruz.
Batu. Pasını aktardı kendi yarı sahasında Kaptan Orçun Aydın'a. Yusuf Sani ayağını koymuştu. Taç Demode'nin. Oğuz göğüse bir kontrol. Emirhan Caymaz kaptı topu. Aradan sıyırmaya çalışıyordu o noktada. Oğuz çıktı şimdi ileri doğru topla beraber tek başına. Pasını aktardı kanata. İsmail'in müdahalesiyle top dışarıda. Sonunda Mervan'a dokunmuş. İsmail orta sahadan çıktı, baskı üzerindeydi. Mervan tarafından Yusuf Sani çekti topu, bir şut Enes Özdemir karşılıyor. Şimdi Oğuz. İleri gönderilen top Can'da. Köşede Can. Kanatta kontrolü sağlamaya çalışıyor. Can Sönmezoğlu. Yerden bir top Orçun Aydın kesti. Geçit vermedi. Olcan Balırak şimdi havalandırıyor.